Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Ah, o günleri hatırlıyorum. Neydi biliyor musunuz? Çok yakın zaman içerisindeydi. Dolar 9 olunca böyle bir paniklemiştim. Ondan sonra ne olacak bu ülkenin hali demiştim. Bana döndü dediler ki merak etme Umurcuğum, savaşıyoruz. Faizle, lobilerle, dış güçlerle. Okey. 10 oldu. Sağa sola baktım. Herkes vardı ya, lan bu iyi değil falan dedik. Merak etme, savaşıyoruz, faiz, lobiler, bilmem neler. 11 oldu. Baba birisi bir şey yapacak mı diye birbirimize sorduk. Merak etme işte biz böyle kuvvetli, zaten dolar şuydu buydu, biz dolarla bir şeyimiz yok, bir şey yapmıyoruz. Peki. Baba 12 oldu dolar. Panik başladı. Derken 12.59. Türk lirası kripto para olsaydı şu an Binance veyahut da onun gibi kripto para şey yapan, trade edilen yerlerde bir numaraları to the moon derlerdi. Ama kripto para değiliz, gerçek bir parayız. Bu paranın arkasında da gerçek bir devlet var. O devletin arkasında da gerçek insanlar var. O insanlar bildiğiniz gibi şu an dolar karşısında eziliyor. Çünkü Türk lirası eziliyor. Bu bizim paramız. Cumhurbaşkanımız Erdoğan açıklamayı yaptı. Dedi ki bu bir ekonomik kurtuluş savaşıdır dedi. Hep beraber şimdi savaşacağız Kurtuluş Savaşı'nda. Ekonomi Kurtuluş Savaşı. Faizleri düşüreceğiz, savaşacağız, edeceğiz. Ama bunu kim yapacak biliyor musunuz? Biz yapacağız. <laughs> Onlar yapmıyor, biz yapıyoruz. Niye? Anlatayım size. Çok basit. Askere biz gideceğiz. Askeri malzemeleri biz alacağız. Biz savaşacağız ve de pahalı alacağız ayrıca. <laughs> Çünkü dolar endeksli. Ondan sonra biz fakirleşeceğiz ama hükümet savaşıyor. Abi ayıp oluyor yani bu. Şimdi Cumhurbaşkanımız Erdoğan bu aynı konuşmaları 2018'de de yaptı. Dolar 5.77 iken, ah 5.77. Ya şimdi hatırlıyorum 5.77'yi. 2018'i fazla hatırlamıyorum. Bir seçimler gibi bir şeyler olmuştu orada hatırlıyorum. Ama 5.77'yi hatırlıyorum. Çok güzel bir yıldı. Böyle bir dolar veriyordun. 5 TL ve 77 kuruş veriyordun. Ya romantik hissettim. O günlere böyle hatırladığım zaman romantik hissediyorum.
Şimdi dolar iki katı oldu. İki katından daha fazla oldu. Ama o zaman da aynı şeyi söyledi. Dedi ki ekonomik kurtuluş savaşı, dedi ki ülkemiz bu ekonomik kurtuluş savaşından da zaferle çıkartacağız demişti. O yılda dedi. Ya biz bu ekonomik kurtuluş savaşı, bu faizle olan savaşımızı bayağı uzun yıldan beri yapıyoruz. Yani ya bir nevi, bir dakika, şurada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine bakarak şey yapıyorum. Bak şu an burada göstereceğim. 2002 yılında %57 faizle girmiş AK Parti. Tabii başarısı var AK Parti'nin, yok demiyorum. Kesinlikle var. İndiriyor, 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 indiriyor. Sonra gene indiriyor, indiriyor, indiriyor. 2010'larda 1.50'lerde, 1.75'ler, 75'lerde mükemmel rakamlar. Sonra hop çıkmaya başlıyor gene 2011'de. Ne oldu 2010'da? Ha. Referandum oldu. Neyse yükseliyor, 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 yükseliyor. Sonra 2013'te hop gene şey oluyor. Ne zaman oluyor bu? 2013, 2014 Ocak. 2013'te ne oldu Aralık ayında? 17-25 Aralık operasyonları. Sonra gene yükseliyor, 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 yükseliyor. Sonra bir anda %15'e çıkıyor. Yani sonra gene düşüyor, düşüyor, düşüyor. Sonra tabii ki pandemi giriyor araya. Ekonomik kurtuluş savaşını savaşacaksak hep birlikte savaşmamız mı gerekiyor? O kesin. Ona bir şey demiyorum. Ama faizle savaşınca doların yükseli düşecek, enflasyon da düşecek, faiz sebeptir, sonuç bilmem nedir. Yeni çıktı bunlar. Şunu görebiliyoruz ama Merkez Bankası'nın verilerine baktığımız zaman genellikle 20 yıllık bir iktidarın kimlerle birlikte olduklarını görebiliyorsunuz. Daha doğrusu kimler o zamanlar başbakanlık sisteminde ekonomiyi yönlendiriyordu. Ve de iyi yönlendiriyordu. Onları görebiliyorsunuz. Sonra bir süre sonra artık kendi başımıza karar vermeye başlıyoruz belli. Ondan sonra böyle şimdi başıboş bir şekilde böyle takılıyoruz yani. <laughs> Dolar hala 2, 12.59. Korktum bir anda. AK Parti Milletvekili Zülfi Demirbağ'dan ekonomik kriz çözümü. Bir de izleyelim lütfen.
Ekonomik sıkıntı çekebiliriz. Diyelim ki normal şartlarda ayda 1 kilo 2 kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz. Domates 2 kilo alıp yarısını diyelim ki dikkatli kullanmadığımız zaman çöpe gidiyor. 2 tane alırız ya. Kış günü 2 tane 3 tane alırız. Bu turfanda olarak bu sebzeyi kullanmak zaten sağlığa
Bunu bir şiir olarak size söylemek istiyorum. Abdülkadir Selvi şiirlerinden. Normal şartlarda ayda 2 kilo et yiyorsak, yarım kilo yeriz. Domatesi 2 kilo yerine 2 tane alırız. Kış günü turfanda sebzeleri kullanmak zaten sağlığa da çok faydalı değil. AK Parti Milletvekili Zülfi Demirbağ. Çok teşekkürler Sayın Vekilim. Bir sefer daha, bir kere daha ülkemizi ve aynı zamanda vatandaşları temsil ettiğinizi belirtiyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum. O kadar yanlış zamanda böyle açıklamalar yapıyorsunuz ki. Bir nevi sanki milletten kopukmuşsunuz gibi geliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü işin şakası bitti artık. Siz kendi kafanızda, kendi dünyanızda yardım ettiğinizi düşünüyorsunuz. Fikir beyan, yani normalmiş gibi görünüyorsunuz ama değil. Durum vahim. Vahimin ötesinde. Vahimin bir sonraki yerinde. Onu da bilmiyorum ne olduğunu. Yani bir vahim var, bir kötü gidiyor. Eyvah, vahim, sonra ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü görmedik daha, gelmedik oraya. Ama size doğrusunu söyleyeyim. Yani yarım kilo domates, 2 kilo domates yerine 2 tane domates yiyerek de biz bu ekonomik savaşı kazanmayacağız. Onu size söyleyebilirim. Neyse ya bugün böyle bir gün. Bugün ekonomi günü. Ekonomi iyiye gitmiyor. Yani biz de mağduruz burada. Bu sebepten dolayı lütfen üye olmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve de like atmayı da unutmayın. Çok teşekkürler. Yarın görüşmek üzere.